Resulullah Aleyhisselam buyurdular. Kardeşim Musa dedi ki, Ya Rab bana gemide göstereceklerini göster. Yani bana bu gemiye bindim ben. Beni çokça anan bir kulumu bulacaksın demiştin. İki denizin birleştiği yerde. Okulu da buldum. Okulla beraber gemiye bindim ya Rabbi. Bana vaat ettiğin ihsan, ikramı ver. Beni nasipsiz ayırma bu işten. Musa Aleyhisselam böyle niyaz etmiş. Allah şöyle vahyetti. Ya Musa, sen onu muhakkak göreceksin. Musa'ya az sonra Hazreti Hızır geldi. Hoş bir kokusu vardı. Güzel bir beyaz elbise içindeydi. Hızır Aleyhisselam var mıymış yokmuş. Resulullah Aleyhisselam bahsediyor. Nice hadis-i şeriflerde. Bazısı diyor ki ne Hazreti Hızır var, ne şu var, ne bu var. Yapma bu kadar ya. Bu kadar reddiye niye lazım ki? Hazreti Hızır'a sanki uydu millet, Hızır kültü derler. Kült. Bunu felsefede bu denir. Hazreti Hızır şeyine, geleneğine uydu da sanki fitneye girdi, sanki küfre girdi. Ya da Hazreti Hızır'ı bekledi, çalışmayı bıraktı. Var mı böyle bir şey? Hoş bir kokusu vardı. Güzel bir elbise içindeydi. Dedi ki, selam üzerine olsun ey Musa bin İmran. Rabbin sana selam ediyor. İmran ve Ümran kelimesi mamur bina, mamur edilmiş ev demek. Ali İmran, mamur evin insanları demek, o soy. Yani Allah'ın gönül evlerini mamur etmeyi hususen dilediği kişilerdir. Ali İmran diye geçen soyun işari manası da Ehli Beyt-i Mustafa'dır. Allah onları yutahhiraküm tathira, sizi tertemiz bir temizlik ile Allah tathir etmek ister buyurdu. Dedi ki selam üzerine olsun ey Musa bin İmran. Rabbin sana selam ediyor. Hazreti Musa şöyle cevapladı. Selam odur, ondandır ve onadır. Selam odur. Bana selam eden Rabbim selamın kendisidir. Ondandır. Selam ondan gelir. Selamet ondan gelir ve yine onadır. Dönüşü yine onadır. Selamın ona selam olsun. Rabbi Zülcelal'e de selam olsun. Allahu Ekber. Saymaya takatim olmayan nimetlerin sahibi. Bak burada bir tesbihatı var Musa Aleyhisselam. Saymaya takatım olmayan nimetlerin sahibi. Yardımı olmadan şükrüne güç yetiremeyeceğim alemlerin Rabbine hamdolsun. Bir tahmidi var, muhteşem bir tahmid. Musa Aleyhisselam'a ait. Bunun Arapçası kim bilir ne güzeldi. Saymaya takatim olmayan nimetlerin sahibi, yardımı olmadan şükrüne güç yetiremeyeceğim alemlerin Rabbine hamdolsun. Allahu Ekber. Musa Aleyhisselam aşkını yasarzı tazimler, salatu selamlar olsun. Keremleri üzerimize olsun.
Hazreti Musa devam etti. Bana tavsiye et ve Rabbin onunla bana fayda versin. Bana bir tavsiyede bulun. Rabbin onunla bana fayda versin. Musa Aleyhisselam'a nazire için söylemiyorum ama ashab-ı kiramın bir huyu vardı. Tavsiye istediklerinde, tembih istediklerinde şunu derlerdi. Bana öyle bir tembihat et ki bana faydası olsun, sana zararı olmasın. İnceliğe bakar mısın? Böyle derlerdi. Bana bir tembih et ki bana faydası olsun, sana zararı olmasın. Yani nefsine vurursa söyleme. Bilmediğin, yarım bildiğin şeyse söyleme. Bana fayda verecekken kendin zarara girme. İnceliğe bak. Çok sahabi sultan böyle sual ederdi. Bana tembihte bulun, faydası olsun, sana zararı olmasın. Öyle bir tembihte bulun. Ne kadar ince. Allahu Ekber. Bana tavsiye et ve Rabbin onunla bana fayda versin diye Hızır Aleyhisselam'a zikretti. Söyledi Musa Aleyhisselam. Hazreti Hızır Aleyhisselam şöyle cevapladı. Ey ilim talibi, ilim için yola düşmüştü ya. Derler ki bu İsrailiyat kaynaklarından böylece gelir. Ümmetinden birisi arzın en alim kişisi kimdir ey Nebi diye, Nebiyullah diye sual etti. O da büyüklenmem ama herhalde benim dedi Musa Aleyhisselam. Bunun üzerine vahiy geldi. Seni en alim kişiyle tanıştırayım mı diye. Çok şevk duydu. Aman ya Rabbi ne demek? Hemen şöyle şöyle yap, bir ölü balık al çıkınına. İki kişi çıkın yeğeninle beraber Yuşa Aleyhisselam'la. İki denizin birleştiği yerde bizi çokça anan bir kulumuzu bulacaksın. İsmimizi çokça anan, ledünnümüzden ona ilim verdiğimiz, ilmi ledün verdiğimiz, zahir ilimden, kesbi ilimden, okunarak, tefekkür ederek kesbedilecek ilimden daha aziz bir ilim verdiğimiz bir kulumuzu bulacaksın. Buradan neyi anlıyoruz? Ledün ilmi sahibi, kesb ilmi sahibinden azizdir. Şeyhler alimlerden azizdir. Bir manası da bu. Ve konuştuğumuz ayettir. Zan değil. Böyle düşünüyorum, işime bu geliyor değil. Kehf suresindeki bu sır şunu ihtar eder. Şeyhler alimlerden kıymetlidir. Alimler kıymetli olmasına rağmen. Alimler kıymetlidir. Ama şeyhler bildiğimiz alimlerden kıymetlidir. Niye? Ledün ilmi ehli oldukları için. Şeyh kimdir? Bu ayrı mesele. Evvelden Reisül Meşayih'in damga bastığı kişi şeyhti. En azından böyle vazife icra ederdi. Ama esas şeyhi kim olduğunu Allah bilir. Vesselam. Bir de Resulü Zişan Aleyhisselam.
Bir de ehli bilir. O da ayrı mesele. Ehli bilir. Allah merhamet etsin hepimize. Ey ilim talibi, bizlere zikrediyor. Ey talebeler, Taliban. Taliban ismi şimdi çok kirletildi değil mi? Taliban, talebeler demek. Taliban, Taliban dedikleri bunlar ilim talebeleriydi. Sonra ne oldular? Katil oldular. Halbuki Taliban ilim talep edenler, talebeler demektir. Ey talebeler, ey ilim talibi, konuşan dinleyenden az sıkılır. Dinleyen daha çok sıkılır. Sen de konuştuğunda dinleyenleri bıktırma. Fakire söylüyor. Konuştuğunda dinleyeni bıktırma. Bil ki senin kalbin bir kaptır. Bir bak, senin kabında neler vardır. Dünyadan kaçın, onu arkanda bırak. Dünya meskenetin değildir ve senin onda bir kararın yoktur. Bak şimdi. Dünya meskenetin değildir. Esas yurt, darul karar burası değildir. Hem de dünyada kararın yoktur. Bir gülersin, bir somurtursun. Dün senin elinde olan mangır, sabah ekmek alırsın fırıncının eline geç. <laughs> Allah. Onun elindeki ekmek de sana gelir. Bir gülmenin ardından mutlaka bir mızıldanma vardır. Halden hale girer insan dünyada. Dünyada ne demiştik? Elden ele geçme yurdudur. Dünyada sakın, kaçın, onu arkanda bırak. Dünya meskenetin değildir ve senin onda bir kararın yoktur. Dünya kullara ahirete azık için yeterli kılındı. Kula ahiret azığı için şu dünya kafidir. Sen bunu devşirmeye bak. Ey Musa, sabrı nefsinde vatan kıl. Sabrı nefsinde vatan kıl. Allahu Ekber. Ki hikmetlerle karşılaşasın. Kalbinde takvayı hisset ki ilme nail olasın. Nefsini sabır ile terbiye et. Günahlardan kurtulasın. Ey Musa, eğer istiyorsan kendini ilme hasret. Eğer yapabiliyorsan kendini ilme hasret. İlim öğrenmeye talebe ol. Başka iş tutma. Becerebiliyorsan bunu yap. Çünkü ilim kendine ona hasredenindir. İlim buyuruyor ki maşukunu arar. İlim, daha doğrusu özür dilerim, aşıkını arar. Kim kendisini ona verirse o da kendini ona verir. İlim böyle bir cilveli güzeldir. Böyle bir cilveli güzeldir. Böyle aziz, izzetli bir güzeldir. Kendisini ona verene kendisini verir. Allahu Ekber. Telaffuzunu çoğaltma. Çok konuşandan olma. Çünkü konuşmayı çoğaltmak alimlere halel getirir. İnsanı ahmaklarla bir gösterir. Çok konuşan kişi ahmaklardan sayılır buyuruyor. Aman ya Rabbi.
Az konuş. Tevfik ve doğru bundadır. Cahillerden uzak dur. Akılsıza yumuşak davran. Zira bu hikmet ehlinin faziletlerinden, alimlerin zinetlerindendir. Bir cahil sana söverse silm ile uzaklaş. Cahil sana söverse silm ile, selamla. Ve hatebehumul cahil ve kâle selâme. Cahiller onlara hitap ettiklerinde selam size derler ve çekilirler. Kim bunlar? Arzın üzerinde yürüyen kullar. Fil arz değil, alel arz. Arzın üzerinde yürüyen, dünyayı ayaklarının altına almış Allah'ın kulları, erler. Ne yaparlarmış? Ve hatebehumul cahilun kalu selame. Cahiller onlara hitap ettiğinde selam der, yürürler. Allahu Ekber. Bir cahil sana söverse silm ile uzaklaş. Selam ile, yani selametle. Zira onun sende cehlinin tortusu seni sövmesinden daha büyüktür. Onunla münasebet kurarsan, onunla çok vakit harcarsan, tartışırsan, onun sana bıraktığı tortu seni sövmekten daha büyüktür. O yüzden kaç onun yanında. Hz. İsa Aleyhisselam vardı bir kıssası. Kaçıyordu dağa karşı. Ey alemin zineti diyor, sen diyor dünyaya bedelsin. Kimden korkup da kaçarsın? Cahilden kaçıyorum. Tabii bu olmuş hadise değil belki. Hikmetli diye söyleniyor. Ey İmran'ın oğlu, İmran da aleyhisselamdır. Nebi Sultan'dır. Görmez misin sana az da olsa verilen ilmi? Tüm hayıflanmalar ve dövünmeler ifrat ve bağımlılıktandır. İfrattan, büyütmekten ve bağımlılıktan. Köpürmek bundan. Ki bazısını kafir demek, bazısına münafık demek. Bu düştü, bu kalktı, hüküm verip durmak. O da ilimden ama hayırlısından değil. Ali Murtaza'mız ne buyuruyordu? Takvanın hayırlısını dileyin. Takvayı dileyin değil, takvanın hayırlısını dileyin. Nasıl bir takva? Kendini aciz bilir, gayret eder, başkasına şefkat eder. İsa Aleyhisselam ne buyurdu? İnsanlar ya sağlıklı ya hastadır. Eğer sağlıklı iseniz Allah'a şükredin, bu hastalara merhamet edin. Merhametin nerede senin? O kafir, bu münafık. O kafir, bu münafık. Bu düştü, bu kalktı. İnsanlar elinizden selametli olsun buyuruyor sahibimiz Aleyhisselam. İnsanların yakasından elinizi çekin. Jandarmalığı bırakın. Ey İmran'ın oğlu, ne için kapatıldığını bilmediğin bir kapıyı açma. Bak Allahu Ekber. Allah Allah. Tembihlere bak.
İlim için de böyledir. Şimdi nice meseleler dönüp dolaşıyor. Kader meselesi. Anlatabildim mi? En esaslı, en azılı ve en dertli meseleler. Kader meselesi. Allah'ı görmek, Allah'ın zatına ait bazı vehimler. Ne için kapatıldığını bilmediğin bir kapıyı açma ey İmran'ın oğlu. Aman ya Rabbi. Ne için açıldığını bilmediğin bir kapıyı da kapatma. Bu yok. Bu bitti. Bu evvelden vardı. Şimdi yok. Kalmadı. Zavallı. Ne için açıldığını bilmediğin bir kapıyı da kapatma. Ey İmran'ın oğlu, hevesi sona ermeyen ve dünyaya rağbeti tükenmeyen kimse nasıl kul olur? Bir kişi hem dünyayı hem Allah'ı nasıl sever diyor. Allahu Ekber. Halini küçümseyen, kaderde Allah'ı itham eden nasıl zahid olur? Halini küçümseyen şu, Allah'ın taksiminden razı olmayan. Allah'ım sen beni zelil kıldın. Ne dedi Yahudiler? Onun andolsun ki iki eli de sıkıdır. Ah haşa kella nekestir dediler. Allah nekestir. Vermez öyle dediler. Allahu Ekber. Elleriniz kurusun diye Rabbi Zülcelal orada lanet ediyor. Gerçekten Yahudi kavmi çok cimridir. Bu lanete uğradığından. Ya bir lanetleri de budur. Aman Allah'ım merhamet et. Üf. Halini küçümseyen, kaderde Allah'ı itham eden nasıl zahid olur? Zühd neydi? Geçiciyi terk eden, bakiye sarılan. Zahid. Geçiciyi terk eden, bakiye sarılan. Baki kim? Allah. Baki ne? Sevap. Baki ne? Resul-i Zişan. Baki ne? Ehli beka olan Evliyaullah. İlkin ashab-ı kiram. Hevası galebe çalmış kimse arzulardan vazgeçer mi? Hevesi aklına galip olan kimse. Hevesi Rabbine galip olan kimse. Haşa. Nefsinde. Allah çünkü Rabbi böyle buyurdu. Şöyle şöyle yaparsan terbiye olursun. Resul-i Zişanıma uyarsan terbiye olursun. En kestirme hayır yolunu, terbiyet yolunu ben işte bu Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'e verdim. Ona uyarsan terbiye olursun dedi. O da ne buyurdu? Ne dedi ya da nefsini Rab edineni gördün mü buyuruyor. Hevasını Rab edinen. Ben bildiğim gibi yaparım. Böyle de ben adam olurum. Böyle diyen kişi arzulardan vazgeçer mi?
Cehlin sahip olduğu kimseye ilim talebi fayda verir mi? Allahu Ekber. Burada cehlin sahip olduğu demek ne demek? Geçiciyi baki zanneden demek. Bu kişi ilimle de uğraşsa ilmi kursağından aşağı gitmez. İlkin ne buyuruyor? İlkin faniyi bakiyi bil. Herkes sevdiğini bile dediler. İlkin sevdiğini bil. Bunu bilmediğin sürece istediğin kadar ilim talebinde bulun. Talip ol. Buyuruyor ya, o gün alim kişi gelir ve Rabbi Zülcelal buyurur. Sen ilim talep ettin ve alim desinler diye yaptın. Ve sana dediler bugün nasibin yoktur. Cehennem ehli ol. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerindendir. Aman ya Rabbi. Cehlin sahip olduğu kimseye ilim talebi fayda verir mi? Onun göçmesi kalmasından makbuldür. Göçmesi böyle olan birinin alim geçinse bile, kendini alim bilse bile, ilim talep etse bile göçmesi dünyada kalmasından makbuldür. Ey Musa, ilmi amel için öğren. Hakkında konuşmak için değil. İlmi amel için öğren. Konuşmak için değil. Öğrendiğin sana çorak toprak, diğerlerine nur olur. Öğrendiğin sana çorak toprak, diğerlerine nur olur. Başkası benden öğrendi, faydalandı. İşte ben de bununla kurtulurum zannetme. Nefsini terbiye etmek zorundasın. Allah bize merhamet etsin. Ey Musa bin İmran, zühdü ve takvayı elbisen, zühdü, terki dünyayı ve takvayı elbisen, ilmi ve zikri kelamın kıl. İlmi ve zikri kelamın kıl. Hayrı çoğalt, muhakkak ki sana kötülükler isabet edecek. Kalbini Allah korkusu ile sars, böylece Rabbini razı et. Hayır işle, zira sen yalnızca ona memursun. Muhafaza edersen sana nasihatler edildi. Sana söylenmek lazım gelen her şey söylendi diyor. Allahu Ekber. Bu ne demek? Ey dervişan, şu hadis-i şerifi çok çok oku. Lazım gelen her şey burada var diyor. Lazım gelen. Muhafaza edersen sana nasihatler edildi. Hazreti Hızır oradan ayrıldı. Hazreti Musa hüzün ve keder dolu geride kaldı. Erken ayrıldılar diye. Aman ya Rabbi.